Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. <laughs> Yanlışlıkla bir tane video attım. Yanlışlıkla sildim. İki tane var gibi gözüküyordu. O geri düzeldi. Ben böyle YouTube kim? <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben video çekmeyeceğim Miraylara gidene kadar. Yani birkaç gün hala uzun sürerse de video çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü Miray'la daha eğlenceli oluyor. Üzülmeyin arkadaşlar. Oldu mu? Hadi ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Kimleri unuttuk? Ben çok eskiden bir yıl önce falan şöyle bir şey yapmıştım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Dolap Adam. Evet, bu benim oğlum Dolap Adam. Şu abi. <laughs> Şey abim Dolap Adam. Dolap Adam mı? Dolap Adam. Ya abi artık ismimi söyleyemedim be adam. Adam mı? 7 yaşındayım ben. Aman işte zaten gençliğe gireceğim. Dur. Neyse Hagi'ye de de bir tanıştıralım. Hagi uyan uyan. He, ne oldu? Kisi sen uyan. He. Dolap Adam'la tanıştıracağım ben sizi. Aa, Dolap Adam mı bu şimdi? Bir yıl önce yaptım ben bunu. Bir yıldır. Nasıl be? Selam Dolap Adam. Selam. İçindeki şeyleri görmek ister misin? Mide falan değil. Tişörtler. Burada şu anlıkta en pahalısı bu 200 TL. Çüş. Vallahi çüş. Ay, elimi bir bırak. Ayağımı bırak ayağımı. Ay, elimi bir tut. Ayağımı bırak diyorsun, elimi tutma diyorsun. Heh. Burada en ucuzu da bu 10 TL. Orta fiyatta olan, en ortada olan da bu 50 TL. İyiymiş. Ama en pahalısı biraz pahalı gibi. Evet, bence de pahalı. İstersen 1000 lira yap. Allah Allah. Neyse hadi ben gidiyorum. Ben de gidiyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar, ben de gidiyorum. Allah. Videoyu da kapatamadı. Dur ben kapatayım. Dur, kapatamıyorum da. Kapatamıyorum. İnanç gel. Heh, geldim ya, kapatacağım. İlla kapattıracak.